Merhabalar, ben Kubilay Tutar. Hepiniz Google Araçları eğitimime hoş geldiniz. Bu eğitim süresince Google'ın bizler için sunduğu büyük bir kısmı tamamen ücretsiz olan Google araçlarını öğreneceksiniz. Bunların bir kısmını detaylı bir şekilde anlatırken bir kısmını yalnızca işimize yarayacak kadar olan kısmıyla anlatacağım. Uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Kendi kişisel kullanımlarımı da sizinle paylaşacağım. Bu derse istediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz kadar ulaşabilirsiniz. Yorumlarınız ve geri dönüşleriniz, değerlendirmeleriniz benim için çok önemli. O yüzden yorum yapmayı, daha fazla kişiye ulaşması için bu eğitimi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. O zaman başlayalım.